Genel seçimler yaklaşıyor. Takvim başladı. Önümüzdeki pazartesi gününe kadar partimiz milletvekili aday adaylarının, yani ayın yirmisine kadar milletvekili aday adaylarının dosyalarını kabul edecek. on Nisan günü de Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili listeleri Sinop'ta dahil olmak üzere Yüksek Seçim Kurulu'na teslim edilecek. Bu noktada tüm yetki parti meclisimizce genel başkanımıza devredilmiş bulunuyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti içi demokrasisinin gereği milletvekili adayları olacaktır. Biz önümüzdeki sürenin yeterli olduğunu, başvuracak milletvekili adayları, aday adayları belli olduktan sonra tüm üye ile bir eğilim yoklaması yapmanın tüm aday adaylarına eşit fırsat eşitliği fırsat vereceğini düşünüyor ve bu konudaki talebimizi genel merkezimize daha önce iletmiş olduğumuzu sizlere de duyurmak istiyorum. Tüm aday adayları için en doğru yöntem, hepsi birbirinden değerli, kıymetli arkadaşlarımız, tüm üyelerimizin eğilimini, bir ön seçim olmayacaksa bile eğilimlerini hakim nezaretinde olmadan tüm üyelerimizle bir eğilim yoklaması yapmak, nihayetinde de kararı genel merkezimize bırakmak olacaktır. Bu taleplerimizi bu önümüzdeki süreçte de genel merkezimize ileteceğiz. Bu noktada bugün partimizde ilk resmi aday adaylığını açıklamak üzere değerli hocamız Doktor Hakan Keleş, Sinop Tabip Odası Başkanı Sayın İdi, İdi, İdi tabii ki aday adaylığı için mutlaka istifasını verdi. Ee, değerli abim ilk başvuruyu, ilk talebi bize iletti. Biz de bugün onun aday adaylığını açıklamak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Ben hepinize katılımınız için teşekkür ediyorum. Bir de hazır yakalamışken kalabalığı, bu işler, particilik işleri sadece yöneticilerin üzerine atılarak yapılabilecek işler değildir. Siz değerli üyelerimizi sadece ön seçim dönemlerinde, oy kullanma dönemlerinde, delege olduğunuz dönemlerde değil, her dönemde partide böyle kalabalıklar halinde görmek istiyoruz. Çünkü genel başkanımızın dediği gibi girilmedik kapı, girilmedik hane, sıkılmadık el bırakmak istemiyoruz. Bunun için de hepinize ihtiyacımız var. Ben bundan sonraki süreçlerde de sizleri aramızda görmek istediğimizi söyleyerek ve çıkmış olduğu yolda Sayın abime, Sayın hocama başarılar dileyerek sözü kendisine bırakmak istiyorum. Tekrar hayırlı olsun hocam.
Sayın İl Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, e, Cumhuriyet Halk Partisi Sinop İl ve İlçe Başkanlarım, il yöneticilerim, değerli Cumhuriyet Halk Partililer, değerli muhtarlarım, kıymetli basın mensupları, hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz. on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleştirilecek olan Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekilliği genel seçimlerinde ülkemize ve Sinop'a layık olduğu şekilde hizmet etmek için Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekilliği aday adaylığını ilan ediyorum. Ülkemizin A K P iktidarı yönetimindeki son yirmi yılı aşkın geçmişine göz attığımızda akıllarımızda toplumca bizleri sevindiren, mutlu eden, geleceğe umutla bakmamıza sebep olabilecek hiçbir şeyin olmadığı şüphe götürmez bir gerçektir. Ülkemiz son yirmi yılda Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında gelmesini beklediğimiz noktaya ulaşmak bir yana, A K P yönetimi tarafından ekonomi, eğitim, sağlık sistemi, tarım hayvancılık, adalet, kişisel özgürlükler gibi ana konular başta olmak üzere pek çok alanda yönetimi devraldığı noktadan daha da geriye götürülmüştür. A K P iktidarı süresince aklımızda kalanlar ise rüşvet, yolsuzluk, işsizlik, geçim sıkıntısı, kumpaslar, yandaşlar, liyakatsizlik, adaletsizlik, adam kayırma, darbe girişimi, cemaatler ve cemaatlerin kucağına teslim edilmeye çalışılan gençlerimiz, yurdun çeşitli şehirlerinde patlayan bombalar, yanlış ve tut-, yanlış ve tutarsız dış politikalar nedeniyle verilen şehitler, mülteci sorunu, özgürlüklerin kısıtlanması, artan kadın cinayetleri, cinayet gibi iş kazaları, ekonomik kriz, temel hak ve özgürlüklerde kısıtlamalar olmuştur. Tüm bunları eleştirenler ise en üst perdeden azarlanmış, hakarete uğramış, hatta tekmelenerek Silivri'nin soğuğu ile tehdit edilmişlerdir. Son olarak ise yakın zamanda yaşadığımız depremler neticesinde yöneticilerin liyakatsizliği ve yetersiz oldukları gün yüzüne çıkmış, kontrolsüzlük, plansızlık, plansızlık, hazırlıksız gibi unsurlar nedeniyle vatandaş sahipsiz kalarak kaderiyle baş başa bırakılmıştır. Depremzede vatandaşların imdadına yine ekonomik sorunlarla mücadele eden vatandaşlarımız koşmuştur. Ne var ki ne Silivri'nin ne de başka bir coğrafi yerin soğuğu, yöneticilerin yetersizlikleri yüzünden devletin gücünü doğru şekilde kullanamamaları sonucu kardeşinin, anne babasının cansız bedeni üzerinde günlerce kurtarılmayı bekleyen bir çocuğun hissettiği soğuktan daha soğuk olamaz.
Nihayetinde son yaşadığımız felaketler gücü ve kudretinden şüphe etmediğimiz devletimizin sahip olduğu bu güç, güç ve kudretin ve ülke kaynaklarının yıllardır yanlış eller tarafından idare edildiğini açıkça ortaya koymuştur. Bu yanlış ve kifayetsiz kadrolar ellerindeki büyük gücü sadece kendilerinin ve etraflarındaki belirli bir çevrenin şahsi menfaatleri için kullanmışlardır. Bu arada halkımız maalesef fakirliğe mahkum edilmiştir. Devletin ülke kaynaklarını olması gerektiği gibi halka adil ve eşit dağıtarak halkın nefes almasını sağlayacak kifayetli idarecilere, idarecilere, yöneticilere acilen ihtiyacı bulunmaktadır. Halkımızın şu an içerisinde bulunduğu bu kötü gidişattan bir önce, bir an önce kurtarılarak çocuklarımızın gelecekte özgür, mutlu, gelecek kaygısı olmadan yaşayacağı, her daim adaletin egemen olacağı, bilime dayalı eğitim almış olarak refah içerisinde yaşayabileceği aydınlık bir Türkiye ortamının inşa edilebilmesi için on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Millet İttifakı tarafından devralınacak olan yönetim kadrosunda görev almak şahsım adına gurur vesilesi olacaktır. Bu bağlamda ülkem Sinop ve Sinopluların başta meclis kürsüsünde olmak üzere tüm sorunlarını dile getirerek çözüm yolları bulmak, hekimlik hizmetim sürecinde yaptığım gibi ilgilenemedik tek bir köy dahi bırakmadan işçisinden memuruna, çiftçisinden sanayicisine, işsizinden esnafına, kısaca tüm hemşehrilerimizin yedi yirmi dört ulaşabilecekleri ve dertlerine derman olabilecek aktif bir vekilleri olma arzu ve azmi içerisindeyim. Rahmetli babamız sağlığında bana ve kardeşlerime İstiklal Savaşı gazisi dedemin Kurtuluş Savaşı'nda Sakarya'dan İzmir'e, Atatürk'ün arkasında yürümesi üzerinden sürekli aşıladığı üzere ben de on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği hedef ile halkımızı hak ettiği mutlu ve refah düzeyi yüksek yaşam seviyesine ulaştırmak için tüm gayretimle çalışacağım. Biliyorum ki zorla ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olsa da, hatta bütün bu koşullardan daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunsa, millet fakirlik içinde harap ve bitap düşmüş olsa, vazifemiz Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'ni korumak ve kurtarmak olacaktır. Burada sözlerimi bitirirken on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleştirilecek olan Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimlerinin ülkemiz ve milletimiz adına hayırlı olmasını diliyor. Basın açıklamamıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Ve bu arada şunu da ayrıca ifade etmek istiyorum. E, yönetim şekli ne olursa olsun, E, seçim şekli ne olursa olsun bizler aday adayları, ben bütün aday adaylarının arkasında aynı azimle, aynı mücadeleyle, aynı şekilde kendim aday olmuş gibi çalışacağıma ve mücadele edeceğime buradan söz veriyorum. Bizler Bizler gökkuşağının bir rengiyiz, diğer arkadaşlar da diğer renkleri. Biz bu mücadeleyi hep birlikte el birliğiyle kazanacağız. İnancım
Demiyoruz. Kaldıkları için, bu memlekete hizmet ettikleri için kendilerine teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle dün kutladığımız on dört Mart Tıp Bayramı'nı, tüm sağlık emekçilerinin on dört Mart Tıp Bayramı'nı bir kez daha kutlamak istiyorum. Bu coşkuyla, bu salondaki coşkuyla ve artarak büyüyecek bir coşkuyla hep birlikte on üçüncü Cumhurbaşkanımızı ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını, Millet İttifakı'nın iktidarını hep birlikte sağlayacağız. Bu coşkuyu seçim sürecinde de kaybetmeden hep birlikte seçim çalışmalarını aktarmayı umuyorum. Hepinize bir kez daha katıldığınız için teşekkür ediyorum.